Abi.
Altına şey ortasına böyle şey kaynattım.
120, şimdi 80 yok. Olacak orada var ama 2 birim olan var, 3 bin var. 80 var, 3 bin
Çıkıyor mu?
5 dakika ya.
Murat abi bakar mısın? Bak örümcek buldum.
Hayırdır?
İnsan yüzü var sırtında. Arıyı yakalamış.
Aa, gerçekten ha. Hepsi var. Çok ilginç.
Evet. Arıyı yerken yakaladım. Arıcan.
Boru daha hatta ben daha düşük yapıyorum.
Yakında sen direkt eğil yanına. Düşsün bir şey olmaz, nereye gidecek?
Tamam abi, şöyle dursun abi.
Sıçtı.
Şu anda A bırakıyor. Bir saniye abi. Hiç kıpırdama abi.
Bırakıyor değil mi? Aynen ağı bırakıyor. Bak bak bak.
Hiç kıpırdama abi.
Zemin önemli ya. Zemin netleştiriyor. Tüh. Parlıyor orada da. Tam bir şeye geldi.
Baksana havada kalmış.
Gitmedim daha burada. Varsa evrak gönderebilirim ben.
Alo.
Ben neler
Belki
Mesela
göremiyorum bilmiyorum ama
bak
Bir dakika bekle. Ya bunlar niye güzel yazıyorlar?
Tamam.
80'lik var. 80'lik var.
Yaklaşayım mı ışığı da? Oo. İş yerimde dolaşırken hayvanlarıma yem veriyordum. Şu dalın üzerinde arının can çekiştiğini gördüm. Baktım ne oluyor diye. Üzerinde bu örümcek. İnsan yüzü vardı. Hemen tuttum. Ofise gittim tabii arkadaşların yanına. Arkadaşlara gösterdim. İnsan suratı olduğunu gördük üstünde. Ondan sonra işte araştırmalar yaptım. Tabii kavanoza koydum o sıra kaçmasın diye. Türkiye'de 6 tane sanırım 6 tane olduğu ortaya çıktı. Etle besleniyormuş, maydanoz yiyormuş. Bir de arıyla besleniyormuş. Endemik bir tür sanırım. Sonra tabii ki sosyal medyaya atınca bazı arkadaşlar ulaştı. Biz de araştırmasını yaptık. Türkiye'de 7.si bizde insan yüzlü örümcek. Örümceği bulunca arkadaşa götürdüm tabii.
Aynı şekilde.
O çok şaşırdı. Baktık, araştırdık internetten. İnsan yüzlü örümcek olduğunu gördük. Köşeli yengeç örümceğiymiş. Herkes şaşırıyor şu an. Arayan soran çok. Nereden buldun, ne yaptın? Kimisi diyor bu sahte. Ama gerçeği burada. Siz şu an çekim yapıyorsunuz. Tabii ki doğal ortamına salacağım. Çünkü biz ne kadar besleyebiliriz? Besleyemeyiz. Doğasında üresin, çoğalsın. Bunun tabii ki çifti vardır biz buralarda. Tabii şimdi bunu doğaya salacağım ben. Artık doğasına kavuşsun. Gelir belki bakarız ileride.